Değerli arkadaşlar, Türk kamuoyunda ve siyasetinde ve dünyada rahatsız edici bir gelişmedir. Bir yerde bir soykırım olduğu net olarak anlaşılmış ise buna alışmak zorunda değiliz. Yani toplumların ve medya kuruluşlarının ve siyasilerin İsrail'in Gazze'de 2 yıla varan bir zaman içinde, Ekim'de 2 yıl olacak, bir zaman diliminde gerçekleştirmekte olduğu ve devam ettiği saldırı ve soykırımları artık günlük haber akışının içinde rutin bir haber gibi görmesi doğru değildir. Siz böyle olmayın. Takip edin ve bilmeye çalışın. Benim bu video analiz kanalında en az izlenen videolarım Gazze ile ilgili. Bu çok ürkütücü. Bu çok gerçekten ürkütücü. Niye? Çünkü insanlar kanıksadılar. Soykırım kanıksanan bir kavram değildir arkadaşlar. Soykırım kanıksanamaz. O var ise ve devam ediyorsa ona karşı bir kanıksanma olmaz. Onun üzerine gitmek gerekir. Batılılar, vicdan demokrasisi dediğim kanat, gerçekten bu konuda Müslüman coğrafyaya göre çok daha açık, şeffaf ve başarılı çıktılar. Yani benim gördüğüm ve izlediğim kadarıyla özellikle cumartesi günleri Batı'nın bütün önemli kentlerinde mutlaka ama mutlaka Filistin için gösteriler yapılıyor. Bugünlerde bütün mezuniyet törenlerinde, bu Columbia Üniversitesi, Harvard, hepsinde, yani Cambridge, Oxford, bütün batılı üniversitelerin, tanınmış üniversitelerin mezuniyet törenlerinde gençler Filistin bayraklarıyla kendilerini gösteriyorlar. Türkiye'de ne yazık ki iki kesim tarafından da müthiş bir duyarsızlıkla karşı karşıyayız. Yani muhafazakar kesim ancak ve ancak devletin, TÜGEV'in vesairenin, yani vakıfların, daha doğrusu iktidara yakın isimlerin ön ayak olmasıyla bir veya iki defa bir yerlerde gösteriler yaptılar. Öbür tarafta ise yani daha liberal, daha Atatürkçü vesaire gözüken kanatta ise bunlar hiç yaşanmadı gibi gözüküyor. Bu yanlış bir şey.
Burada siyasetin rafa kalktığı, tamamen insani hassasiyetlerin en önemli unsur olarak öne çıktığı bir çağda yaşadığımızı unutmamamız gerekiyor. Bakın, sistemli öldürülüyorlar. Niçin? Dün de bahsettim. 5 tane gıda dağıtım alanı oluşturmuşlar ama bunlar gıda dağıtım alanı gibi değil. Kuyruğa girmek bile bir mesele. Sanki oraya gelen insanları fişlemek, kontrol etmek ve gözlerine kestirdiklerini de öldürmek üzere yapıyorlar bu işi. Açlık, açlık bütün dünya sanatçılarının da üzerinde durduğu gibi, ki bizim sanatçılardan hiçbir ses yok. Açlık bir siyasi ve askeri unsur olarak kullanılıyor. Man-made starvation veya man-made hunger diye adlandırdığımız bir kavram vardır. Bazen açlık, çoğu kez açlık, pardon, bazen değil, çoğu kez açlık iklim koşullarından ve coğrafyadan kaynaklanır. Bazen de Holodomor gibi, yani Ukrayna'da yaşanılmış olan o 1,5 yılda 10 milyon insanın Stalin tarafından öldürülmesi olayında olduğu gibi insan tarafından üretilen açlıklarla karşılaşırız. Şu anda Yemen'de böyle bir durum var. Zar zor belki toparlamaya çalışıyorlar ama şey değil. Bir dönem Saddam Hüseyin'in yıkılması ve devamında Irak'ta yaşanılan açlık vardır. Bunlar insan eliyle üretilen açlıklardır. Şu anda Gazze sistemli olarak açlıkla karşı karşıya. Mesela inanılmaz bir şey. Dünyanın diyor bir yorumda ilk televizyonda yayınlanan soykırımı insanlıktan çıkarma teması ve evrensel olarak kabul görmüş bir gerçek altında devam ediyor. Filistinlilerin ölmesi bekleniyor ve bunu İsrail'in batı destekli katliamının benzersiz vahşetine rağmen sessizce yapmaları gerekiyor. Yani bir de patırtı çıkarma ya, rahatsız etme bizi. Orada kendi kendine öl işte. Öl. Gürültü yapma.
Şöyle de bir örnek var. Hafta sonu Filistinli gazeteci Emin Hamdan, eşi ve iki küçük kızıyla birlikte bir İsrail saldırısında öldürüldü. Filistinli sivil savunma görevlisi Muhammed Gorab, aynı zamanda sivil savunma üyesi olan babası da 2018 Büyük Dönüş yürüyüşü sırasında öldürüldü ve oğlu Nuseyrat mülteci kampına düzenlenen bir İsrail saldırısında ölümcül şekilde vuruldu. Sucayya'da odun toplayan 3 çocuk da öldürüldü. Nasır Hastanesi Çocuk Hastalıkları ve Doğum Bölüm Başkanı Ahmet El Farra, İsrail'in ablukasının doğrudan bir sonucu olarak prematüre formül sütü eksikliği nedeniyle yeni doğan yoğun bakımındaki bebeklerin 24 ila 48 saat içinde öldüklerini söylüyor. Şimdi bunları nasıl sessiz izleyebilirsiniz? Ve ben her gün bunu nasıl konuşamam? Bana Allah bir imkan tanımış. Demiş ki şurada bir YouTube diye bir kanal var, aklını çalıştır, orada bir video kanalı kur. Ve orada doğruyu konuş. Ve orada elinden hiçbir şey gelmiyorsa zulmü anlat. Ben onu anlatıyorum, anlatacağım. İster izleyin, ister izlemeyin. Ama lütfen hepinizden bu korkunç korku filmine bakmanızı istiyorum. Günlük hayatımızın, günlük küçük maceralarının ötesinde bir durumla karşı karşıyayız. Yarın bir gün tarih bugünleri inanılmaz yazacak. Ve özellikle, özellikle bu coğrafyanın bu olayı önleyememiş bütün liderlerini ama hepsini, konuşanı konuşmayanı, hamaset yapanı yapmayanı, bu olayı önleyememiş bütün liderleri tarih gelecekte lanetle anacak. İnanın bana. Lanetleniyoruz. Hoşça kalın.